Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA Mobile 2022 oynuyoruz arkadaşlar. Evet, videomuzu geçmeden önce süper beğeninizi bekliyorum. Kanalımıza abone olun. Sizin desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Hadi FIFA Mobile'e geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçen bölüm süper güzel oyuncu açtık. Süper oyuncu çıktı arkadaşlar. Bir Di Maria çıktı. Süper oyuncu çıktı. Ve ondan önce arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, ikon varmış arkadaşlar. Arkadaşlar antrenman yapacağız. Ve takımla yeneceğiz. İnşallah hepsini yenersek arkadaşlar bize sonra ne yapıyor? Sonra Puyol veriyor arkadaşlar. İkon Puyol veriyor. Buna hemen buna yememiz lazım. O zaman hadi başlayalım arkadaşlar. Süper beğeninizi bekliyorum. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk antrenmanımız başlıyor. Pas ver. Çek şut. Şut. Arkadaşlar yanlış yaptım. Aa. Neyse. Gönder. Kaç. Çek. Uf. Önde pas. Çek. Oha. Ama nasıl kaleci? Yeter. Yeter arkadaşlar, bu nedir? Ve arkadaşlar pas. Şut. Uf of. 3000 aldık. Buradan kazandık, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun ilk maçına başlayalım arkadaşlar. Özellikle Silva takım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Ve bu şekilde 12. Tamam. O zaman başlama vuruşu başlıyor. Vur bakayım. Yine gönder. Alamadım. Allah bizde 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 bizde. Çek şut. Yanlış çekti. Hadi devam. Evet arkadaşlar, aldım. Gönder. Kaç. Pas yanlış pas verdim arkadaşlar. Yanlış. Aldım. Gönder. Çek şut. İşte oynayamadım. Dur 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 dur. Hadi arkadaşlar aldık. Hop. Gönder. Şut. İşte gol. İşte bu. İşte bu. Golümüz diyeyim arkadaşlar. Hop, ara pas ve şut ve gol. Evet. 1-0 öndeyiz. Hadi bakalım. Gönder aşağı. Di Maria. Di Maria gidiyor. Di Maria. Di Maria. Yürü Di Maria. Yürü Di Maria.
Çekti Maria. Çarptı, oyuncu çarptı arkadaşlar. Ve korner. Hadi bakalım. Gönder şut. Çek şut. Oh. Olmadı. Evet arkadaşlar, aldık. Gönder pas. Kaç. Çek şut. Uf, of. Gol sandım arkadaşlar. Gol dedim. Gönder pas. Di Maria. Di Maria gidiyor. Di Maria. Di Maria. Di Maria. Ve ikinci gol. Arkadaşlar, golümüzü izleyelim hemen. Hadi Di Maria kaçıyor. Di Maria kaçıyor. Di Maria ve şut çekiyor ve gol. Hadi devam. Evet arkadaşlar. Ve hakem 2 dakika verdi. Ve maç bitecek. Hadi bakalım. Çekti. Maç bitmedi daha. Gönder. Maç bitiyor. Ve Sivas'ı arkadaşlar 2-0 mağlup ediyoruz. Hadi ikinci maçımıza. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza Betis oynayacak arkadaşlar. İspanya takım. Hadi bakalım. Ve kaç, hop, pas ver. Şut. Çekemedik. Aa, kaçtı. Hop. Bizde. Güzel. Di Maria'dan yok, Di Maria değil. Pas ver Di Maria. Offside değil mi bana ya? Offside değil mi? Evet arkadaşlar, aldık. Ara pası verdik. Hop. Di ve Di Maria. Kaç Di Maria, kaç. Kaç. Hop, çalım atar. Hop. Şöyle şut çekelim. Aa, geçmedi, geçmedi, geçmedi. Topu yine aldık. Ve Di Maria. Kaç Di Maria. Hop. Pas ver. Yanlış verdin. Ne yaptın sen bu? Arkadaşlar, yanlış yaptık. Alırız. Aynen. Aldık. Ve pas. Şut. Şut. Oha. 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 Arkadaşlar, gol yine olmadı. Yine olmadı. Hop, aldık. Ve pas. Ve Di Maria. Di Maria. Aa. Arkadaşlar, nasıl kaçırdı? Arkadaşlar, gol gidiyor mu? Uf, çok tuttuk arkadaşlar. Evet gençler. Di Maria pas verdik. Kaç Di Maria. Kaç Di Maria. Kaç Di Maria. Sana kimse yetişemez. Ve pas. Ve pas. Pas ver. Şut. İşte bu. İşte bu. Foden. Hop hop. Hop hop. Evet, golümüzü hemen izleyelim arkadaşlar. Güzel paslaştık. Ve şut ve gol.
Evet, 1-0 öndeyiz. Hadi bakalım. Pas verdim araya. Veremedik. Hop. Pinjic. Hop. Topu aldım. Alamadım. Aldım şimdi. Verdim araya. Hop. Kaç. Çek şut. Uf. Kaleciye bak kaleciye. Evet. Gönder, orta açtı. Ve şut. Ve gol. 2-0. İşte bu. Ortamızı açtık ve kafa golü yapıştırdık. 2-0. İyi paslaşıyoruz. Of, Di Maria. Di Maria yapıştırdık. Oha. Hop. Aldım. Yapıştır. Üf. Arkadaşlar iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. İlk yarı bitecek arkadaşlar. Hop, aldım. Ve şut. Ak. Şarjım azalmış. Tamam, sıkıntı değil. Devam ki. Hadi arkadaşlar, ikinci yarıya başladık. Hadi bakalım. Ve Di Maria'ya. Kaç Di Maria, kaç Di Maria, kaç. Kimse sana yetişemez. Kimse sana yetişemez ve gol. Mu ve gol. Di Maria 51 dakikada ve 3. golümüz geldi. Ve hop. Hop, iyi pası gelmiş arkadaşlar. Di Maria ve Di Maria. Hop, Di Maria yok. Di Maria yukarıda. Ver. Çıktı Maria. Of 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 of. Topu aldık. Gönder Di Maria'ya. Açtı Maria orta. Şu kafa golü. Kafa golü. Arkadaşlar kafa golü. Ve 4-0. Ortamızda Di Maria açtı ve şak çarpıştı golü. Evet. Evet arkadaşlar. Di Maria aldı. Di Maria gidiyor. Di Maria gidiyor. Di Maria. Di Maria kaçırdı. Gönder Di Maria'ya. Kaç Di Maria. Kaç Di Maria. Di Maria. Di Maria. Di Maria. Arkadaşlar Di Maria 3. golü attı galiba. 5-0. Güzel. Hop. Bu şekilde gol. 5-0. Hadi bakalım. Arkadaşlar etekli gelir. Çok hızlı gelir arkadaşlar. Topu alamıyoruz. Alamıyor. Aldım. Hop. Alamadım. Aldım. Of. Kaç. Tamam. Ve pas. Gönder pas. Upuzun gönder. Pjanic. Hop. Kaç. Hop. Çam çatarım. Pas ve Di Maria. Di Maria.
Di Maria. Arkadaşlar Di Maria süper maç golü attı. Di Maria sol köşeye ve 6-0 oldu arkadaşlar. 6-0. Hakem 2 dakika vermiş arkadaşlar. Maç bitti, maç bitmedi daha. Hakem maçı bitir, hakem. Hakem maçı bitir, hakem bitirdi, hocamız bitirdi arkadaşlar. 6-0 mağlup ettik. Evet. 3. maçımıza. Evet arkadaşlar. İtalya karşı arkadaşlar. İtalya oyuncu arkadaşlar. İtalya. Hadi bakalım. Kaç Di Maria. Di Maria. Di Maria gidiyor. Di Maria gidiyor. Di Maria gidiyor. Aç ortaya aç. Yanlış yaptım. Ve Di Maria. Aç Di Maria orta. Şut. Olmadı. Çok kötü pas verdik. Gönder Di Maria'ya. Di Maria gidiyor. Hop. Aç ortayı Di Maria. Nasıl orta açmadı Di Maria? Nasıl açtı ortayı? Arkadaşlar yine top bizde. Aç Di Maria. Aç Di Maria ortaya. Çek kafayı. Kolu. Yanlış yanlış. Hop Di Maria. Aa, Di Maria aldı. Di Maria gidiyor. Çek Di Maria. Süper kaleci. Ah kaleci kaleci. Hadi ortaya açalım. Gol gelir mi? Gelmedi. Hop dur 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 dur. Yanlış yanlış yanlış. Offside. Yanlış yap. Kaç Di Maria, kaç Di Maria, kaç Di Maria. Di Maria kaçsana Di Maria, yani neyse. Buna gerek. Fonte. Fonten. Çek şut. Uf arkadaşlar. Etrikli geldi ha. Ulan siz var siz. Bekle, bittiniz siz, bittiniz. Oo. Bonucci arkadaşlar. Kafa golü attı. İtalya siz bittiniz. Topu alamadık. Hakem 5 dakika verdi. Aldık. Top bizde. Gönder. Aç. Güzel. Aç ortayı. Çek şut. Yanlış yaptı. Yanlış yanlış yanlış. Kaçırdı. İlk yarı bitecek. İşte ilk yarı bitecek. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı 1-0 yerine gidiyoruz. Hadi ikinci yarıya. Evet arkadaşlar top bizde. Hadi bakalım. Hadi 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 beyler, hadi beyler. Hadi beyler. Kaç. Allah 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 Allah. Çek şut.
Aa, kaçırdı. Di Maria ne ettin Di Maria? Arkadaşlar otomatik kalıyor. Yine kafasına atıyor ya. Gel etkili geldi. Gene yine geldiler, yine geldiler. Al kaleci. Kalecim benim. Gönder. Di Maria kaç Di Maria. Gönder. Gönder pas. İşte bu çektim. Hadi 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 hadi. Gönder pas Di Maria. Güzel. Hop. Di Maria ve Di Maria. Yanlış. Di Maria, Di Maria. Kaç Di Maria. Kaç. Çek Di Maria. Yanlış şut, yanlış, yanlış. Evet, topu yine bizde. Güzel, yine gönderdik. Pas ver. Pas ver, kaç. Hop, çalım atarız. Pas, şut. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Henner. İşte bu. Ve berberlik geliyor arkadaşlar. O saat yok. Evet arkadaşlar, berberlik geldi. Hadi bakalım. Evet top yine bizde. Gönder Di Maria'ya. Di Maria kaçıyor. Di Maria. Di Maria. Di Maria. Di Maria. Di Maria. Hadi hakem. Maç bitti ve bir maç bitti arkadaşlar. Sona erdi. Vay, uzatma varmış. Hadi bakalım uzatma oynayalım. Siz bittiniz. Hop aldık. Alamadık. Evet top yine bize. Hop Di Maria. Kaç Di Maria, kaç Di Maria, kaç Di Maria, kaç. Allah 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 Di Maria kaç. Kaç. Hop. Şut ve gol Di Maria. Di Maria 2-1. Hadi Di Maria, hadi Di Maria. Ve golümüzü izleyelim arkadaşlar. Hop çalımızı attık ve golümüzü attık. Hadi bakalım. 2-1. Hakem ilk yarı bitmeden önce arkadaşlar golümüzü attı diyecektim. Ve ilk yarı bitti. Üçüncü yarı bitti yani. Ve hadi başlayalım. Üçüncü, dördüncü yarıya. Kaç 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 hop. Yine Di Maria. Uf ama la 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 la. Çok hızlıyız. Yine pası. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Hakem, hakem. Kim? Oha. Lan. Hop aldım. Ne oldu? Faul mu yaptım? Faul yapmışım arkadaşlar. 126. Gol hasta yemem lazım. Of. Günde pası. Ve maç bitiyor. Of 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 of. Arkadaşlar İtalya 2-1 yendik.
Ve zor indik. Evet arkadaşlar, 150 bin paramızı da aldık. Güzel. Evet arkadaşlar, kaç maç kalmış? 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 maç var arkadaşlar. Ama ne zaman gelecek bölüm arkadaşlar. Bölümümüzü burada bitirelim. Çok uzun oldu arkadaşlar. İzlediğiniz elinize, kolunuza, yüzünüze, burnunuza, gözünüze sağlık arkadaşlar. Süper beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. İnşallah güzel aboneye ulaşırız arkadaşlar. Ve sizin desteklerinizi bekliyorum. Yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Beni Instagram'da, Twitter'dan takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz elinize kolunuza sağlık. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.